Tapılacak kadınsın. Seni her gün görmeden inan yapamıyorum. Bir Tanrı'ya bir de sana severek tapıyorum. Tabii sadece Allah'a tapılır. Sevmek anlamında. En çok Allah'ı seviyoruz. Sonra Yüce Rabbimin yarattığı varlıkları seviyoruz. Sevdiğimiz insanları da, varlıkları da, hayvanları da, insanları da, bitkileri de zaten Rabbim yarattığı için seviyoruz. Seni her gün görmeden inan yapamıyorum. Bir Tanrı'ya bir de sana severek tapıyorum. Seni her gün görmeden.